Arkadaşlar, hayırlı cumalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yine her gün düzenli canlı yayınlarımızdan birinde daha birlikteyiz. Bugün Avanos'tan sizlere manzaralar göstererek onun eşliğinde canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Şu an WhatsApp'ta yazan kardeşlerim de şu an canlı yayındayım. İnşallah canlı yayın sonrası dönüş yapacağım arkadaşlar. Avanos'tan da size şöyle güzel manzaralar göstereyim. Biliyorsunuz ben kendim de Nevşehir Avanosluyum. Ama sizlere her zaman böyle Avanos'un manzarasından canlı yayınlar yapmıyorum. Ama ara ara yaptığım zamanlarda burası Nevşehir Avanos arkadaşlar. Aşağısı da Kızılırmak. Tabii buradan daha önce çok canlı yayınlar yaptım. Şu an yeşil bir Avanos yok çünkü kış ayındayız hala ama buralar yeşerdiği zaman yine canlı yayınlar yapacağız. Şuayb Şimşek aleykümselam. Karşı tarafta daha önce canlı yayın yaptığımız Zelve tarihi yeri. Bakın ileride Uçhisar ve böyle Kızılırmak. İrem hoş geldin. Hasan Yılmaz aleykümselam. Şöyle Kızılırmak eşliğinde sizlere. İleride de geçenlerde vefat eden Edip Akbayram'ın evi var arkadaşlar. Evet, sizlere bugün öncelikle ses kontrol yapayım şöyle de. Ses görüntü nasıl arkadaşlar? Sesimiz gelsin. Bugün sizlere bir hisse daha vereceğim. Lotu yine az, yine sermayesi düşük. 15 milyon sermayesi olan TGS dış ticaret arkadaşlar bakın. İyi bakın. TGS dış ticaret. TGS AS yazarsanız satılışı öyle, kodu öyle ama TGS dış ticaret yazarsanız çıkar. Şu an 62'lerde 8 milyon 600 bin gibi bir lotu var. 15 milyon sermayesi var. Karlılığı da var. Bakın dış ticaret hissesi hiç vermemiştim. Ticaret hissesi hiç vermemiştim. Bu sefer dikkatli dinleyin. Sizlere TGS dış ticaret arkadaşlar. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. Hayırlı cumalar dileyelim. Güzel mekanları gezdiriyorsun hocam. Yüreğine sağlık demiş. Daha da var güzel. Burası Nevşehir Avanos. Ben de zaten Avanosluyum arkadaşlar. Avanos Nevşehir ilçeleri arasında farklı bir özelliği vardır. Karşı tarafta da tam Erciyes var ama Erciyes tam gözükmüyor.
Aşağısı Kızılırmak. Şurası sol tarafım tarihi Avanos. Modern Avanos'ta ırmağın diğer tarafında kalıyor. Ben cuma namazını da bakın şurada gördüğünüz eski tarihi bir camide kıldım cuma namazını da. Hayırlısı olsun inşallah. Burası da böyle bir tepeden güzel bir manzara. Daha önceden de burada canlı yayınlar yapmıştık ama o zaman mesela ırmak yeşilliği vesaire vardı. Burası da çarşının içerisi. Verdiğim hisseyi anladınız mı arkadaşlar? TGS dış ticaret. Bakın 8 <coughs> milyon lotu var. Benim yine sevdiğim hisselerden biliyorsunuz. Benim sevdiğim hisseler lotu az, sermayesi düşük, karlılığı olan hisseler. Yine size bir dış ticaret hissesi olarak sermayesi 8 milyon 600, 15 milyon sermayesi var. Dün ben yapacaktım aslında canlı yayını TGS dış ticaretine ama bugüne nasıl oldu? Bugün de tavan yapacak sanırım TGS dış ticaret. Bakın şu an 6-7'lerdeydi. Bugün de tavan kapatabilir. Son dönemlerde tabii ki bazı hisselerde acayip aşırı düşüşler var arkadaşlar. Siz haberlerde de izlemişsinizdir. Bazı gruplar yakalanıyor. Bu Hasan Meşe'nin grubunun yakalandığı 17 kişi. Ya tabii bunlar ceza almaz. Sadece işlem yasağı getiriliyor. Onun dışında yapılan bir şey yok. Başkent hissedeki düşüş. Daha birçok hisselere baktığımız zaman bu tür düşüşleri görüyoruz. Bu tür grupların hareketliliklerine dikkat edin arkadaşlar. İrem demiş ki hocam Dobur daha düşer mi buralardan alır mı demiş. Alabilirsin İrem. Buralardan alabilirsin Dobur'u, daha hareketliliği bitmedi. Alsat yapıldı Dobur'da. Dobur'da alsat yapıyoruz zaten ama daha da yükselecek. Dobur'da hareketlilikler bitmedi. Herkese bir hayırlı cumalar dileyelim arkadaşlar. Tabii ki bugün yani ben akşamdan izliyorsunuz ama ben tabii ki gündüz canlı yayınlar açıyorum. Seans içinde canlı yayınlar açıyoruz. İşte olanlar, çalışıyor olanlar, canlı yayınımıza katılamayanlar akşamları kesinlikle izleyin. Bugün ben daha rahatsızlığıma devam ediyorum. Yoksa akşam da canlı yayınlar açmayı düşünüyorum ama bugün belki iki canlı yayın açarız. İftara doğru yine bir canlı yayın açarız. Çünkü artık borsanın yükselme dönemine girdiğimiz bu süreç içerisinde artık canlı yayınlarımıza fazlalaştırıp hisselerimizi almamız lazım. Esat Uzun hoş geldin. Hayırlı cumalar dileyelim. Tekrardan Nevzat Boyacı selamlar. Nevzat abim Denizli'ye selamlar olsun. Bizi nereden izliyorsanız her yere selamlar ve gönderelim. Bugünkü hissemiz bak tekrar söylüyorum. TGS dış ticaret. 62'lerde şu an 8 benim yine sevdiğim hisselerden. Biliyorsunuz ben lotu az, sermayesi düşük, karlılığı iyi hisseler sever, kazanırız. Yine onlardan birisini. Tabii ki burada verdiğim hisseler genellikle orta uzun vadeli hisseler.
Kısa vadeli hisseleri WhatsApp grubumuzda vermiyoruz. Pardon, WhatsApp grubumuzda veriyoruz. O yüzden buradan verdiğimiz hisseleri kesinlikle hani günlük olarak düşünmeyin. Ama tabii ki mesela bu dün vermiş olsaydım TGS'yi, TGS dış ticareti bugün tavana gidiyor. Ha. O şekilde kar olup da satmak isteyenlere de bir şey demem yani. Ama verdiğim hisseleri kesinlikle kısa vade olarak algılamayın. Buradan verdiğim hisseleri arkadaşlar. Bu arada beğenilere bir basalım arkadaşlar. Herkes beğenilere bir bassınlar. Yeni gelen arkadaşlar da bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Tabii ki iş saati olduğu için bir de şu an hani endekste işlem yaparken de bildirimler gelse dahi canlı yayınımızı izleyemeyenler olabiliyor ama akşam kesinlikle bütün canlı yayınlarımızı izleyin arkadaşlar. Burası neresi diyecek olursanız burası tekrardan yeni gelen arkadaşlara söyleyeyim. Burası Nevşehir Avanos arkadaşlar. Aşağısı Kızılırmak. Sizlere şöyle bir ileriden de göstereyim. Burası benim bulunduğum yer eski Avanos, eski kesim. Diğer tarafta yeni modern yaşamın olduğu yerler arkadaşlar. Buralar tabii ki o dönemler nesiyle meşhur derseniz çanak çömlekleriyle meşhur arkadaşlar. Bakın böyle. Buranın çömlekçiliği meşhurdur. Çok eski tarihlerden beri buralarda yapıldığı için buraların çanak çömlekçiliği meşhurdur. Hatta buralara gelip kille çanak çömlek yapmak isteyenler de oluyor. O tür sanatlara merakınız varsa da en güzel yer tabii ki kil veya seramik üzerine Avanos olarak sizlere buradan belirteyim arkadaşlar. Şöyle size tekrardan bir manzara göstereyim ama kesinlikle böyle manzaranın güzelliğini aldanıp da verdiğimiz hisseyi aklınızdan çıkarmayın. Burada yazın da canlı yayınlar yapmıştık. Bakın o zaman ağacın gölgesinde yapmıştık. Şimdi gölge de yok ama güzel. Herkesi beğenilere bassınlar arkadaşlar bu arada. Herkese bir selamlar atalım buradan. Herkes de beğenilere bassınlar. Hayırlı cumalar dileyelim. Bugünkü hissemiz TGS dış ticaret arkadaşlar. Bakın. Şu an 63'lerde TGS dış ticaret, bir dış ticaret hissesi vermemiştik. 63'lerde hedef olarak da biz yüzlere kadar yolu var. Dagi Holding'i bugün Satmayanlar bakın kesinlikle satın artık. İlla ki Dagi ile beraber yükselmeyin bakın. Haberlerde de görüyorsunuz böyle spek hareketlilikler yapanlar yakalanıyor. Dagi Holding gibi saldılar mıydı aşağıya? Aynı Pehol gibi bir daha satamazsınız. Onun için dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Onur da Yaprak'ı sormuş. Yaprak hala devam edecek yükselişine. Yaprak'ın satış yerlerini biz WhatsApp grubumuzda vereceğiz. 1000'in aşağısında hala hiç korkmadan alın. 2000'ler vesaire satış yerlerini satış zamanı aynı Dagi Holding'de olduğu gibi satış yerlerini yine WhatsApp grubumdan vereceğim arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Yaprak'ta devam beklemeye. Yaprak'ı ben tabii ki kesinlikle kısa vade hissesi olarak vermediğim için de satış yerlerini hani binleri bir kırsın, zaten binleri aşağı salış diyoruz ya. Bir kırsın, ondan sonraki satış yerlerini ben zamanla göstereceğim arkadaşlar. Bakın karşı taraflarda daha önceden canlı yayın yaptığımız zelve vardı ya, ilerisi de ora. Onun arkasında ilerisinde Göreme var arkadaşlar. Yani buralar çok tarihi eski yerler. Hititler zamanından, Sümerler zamanından buralar zaten çanak çömlekçilik ve yeraltı şehirleriyle. Burada da Avanos'ta da var birkaç tane ama açılmayık. Burada da yer altına doğru giden şehirler var ama artık o kadar çok ki bu Kapadokya'da hepsini açmak veyahut da hepsini sergilemek olmuyor. Bazı yerlerde var, işte Derinkuyu'da, diğer yerlerde var. Böyle otantik tarihi yerleri gezmek isteyenlere hem peri bacaları hem çanak çömlekçilik tarihi böyle bir güzel Kızılırmak eşliğinde de Avanos'a gelebilirsiniz arkadaşlar. Lüks Kadife'ye devam Selçuk Obuz. Linki topluyoruz hocam demiş. Tabii ki toplamaya devam. Link de gidecek. Lüks Kadife'de durum sıkıntı yok. Lüks Kadife gidecek. Hemen illa tavan tavan gidecek demedim. Dün bir soran kardeşimize de söyledim. Tavan tavan gidecek bir hisse değil Lüks Kadife ama yükselişler olacak. Çünkü o da yine sığ hisselerden birisi. Biliyorsunuz ben lotu az, sermayesi düşük, karı olan hisseleri seviyorum. Ahir zaman hoş geldin. Hayırlı cumalar Malatya'ya selamlar arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar dileyelim. Ramazan'ın da bugün 7'sine geldik. Artık yavaş yavaş ömür geçiyor arkadaşlar. Ramazan neden geçmesin? Benim rahatsızlığım hafif devam ediyor. Yoksa akşamlar da canlı yayın açmayı düşünüyorum. Hisseler çok arkadaşlar. Çünkü borsanın bu yükseleceği 2025 yılı olduğu için birçok hisseler var yükselmesi muhtemel ama hepsini teker teker aktarmak isteriz. Canlı yayınlarımızı ne kadar çok tutarsak o kadar hisseler hakkında o kadar yükselmesi olasılığı olan, yükselmesi beklenen diplerde olan hisseler sizlere daha çok ulaşır. Ama biliyorsunuz biraz rahatsızlığım devam ettiği için, yoksa sürekli canlı yayınlar yapmak aslında veya canlı yayınları uzun tutmak bence sizlerin açısından daha iyi, yani onu söyleyeyim.
Hocam Bobet'in zamanı geliyor mu demiş. Tabii ki geliyor. Bugün herhalde 21 küsürlerde ama 51'lere 2025 yılı içerisinde biz Bobet'ten 51 50'leri görmesini bekliyoruz ki çimento hisselerinde Oyak Çimento da dahil, Limak Çimento dahil, Bobet, Çimsa, bakın Çimsa da. Geçen birisi sormuştu Çimsa düşüyor diyor. Bence Çimsa 43'lerde hala düşmedi değil aslında. Ne alalım demiş Eren Cem Murat. Bakın WhatsApp grubumda veriyorum. WhatsApp grubu açıklamalar kısmında mevcut. Hemen şimdi buradan ne alıyorum, ne alalım hocam olmaz. WhatsApp grubumuza gelirsiniz. WhatsApp grubumu Sevinç ablam hoş geldin diyelim. Aşağıya sabitledim. Ama sildik. Sevinç abla tekrar yazar mısın? Biz sabitleyelim derken WhatsApp numarasını sildik. Bu arada hoş geldin. Almanya'ya, Hamburg'a selamlar. Buralar hep tutluktu demiş. <laughs> Şimdi şöyle, borsa gerçekten hani 1-1,5 senedir yatırımcısını bezdirdi ama borsa yükselmeye başladı mıydı da kanalımız dolar taşar. Şimdi herkes yani borsadan biraz uzak veya elinde hisselere bakmıyorlar. Ama eğer borsa yükselmeye başladığı zaman ki 2025'te başlayacak. Sevinç ablam tekrar yaz, silmişiz yani sabitleyeceğiz diye sabitledik. WhatsApp numaramız aşağıda. İlhan Bural, hoş geldin İlhan Bural kardeşim, hayırlı cumalar. Yatırım tavsiyesi mi değil mi demiş. Ya şimdi şöyle, yatırım tavsiyesi desek de olur, demesek de olur. Sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten bakın yakalananlar yakalanıyor. Hasan Meşe'nin grubu yakalandı. Biz öyle yüklü bir hisse üzerine alış satışlar yapılmadığı müddetçe bir hisseyi tavsiye etmek, önermek suç değildir yani. Ama bir hissenin alış satışlarını sosyal medyadan söyleyip sonra yüklü miktarda kendiniz alış işlemleri yaparsanız o suçtur yani. Bunu Hasan Meşe ve grubu gördü. Tabii ki onların aldığı cezalar da sadece işlem cezalarıdır yani. Ancak o kadarına yetinebilirler. Bu arada herkese bir hoş geldiniz diyelim arkadaşlar. Hayırlı cumalar dilerim. Yeni gelen arkadaşlar da bir zahmet bir kanalımıza abone olsunlar. Halka arzlar ne alemde demiş. Halka arzlar sürekli geliyor ama halka arzlar yükseldikten sonra elinde patlayanlara da sürekli halka arzlar soruluyor. Onun için dikkatli olun. İlla ki halka arzlara girmek gibi bir durum söz konusu değil. Derimont hakkında ne düşünüyorsun demiş Mustafa Bahar. Derimont güzel yükseldi aslında. Ama şu an için o yükselişlerden sonra biraz bekleme aşamasında ben Derimont şu an için hani yine bir sermayesi düşük, yine bir markası olan Derimont'un yine bir sermayesi düşük Derimont gidecektir ama orta vade için görebilirsin. Naten yeterince düştü. Eren Cem Fırat hocam ben sabırsızım. Uzun süre bekleyemiyorum demiş. WhatsApp'tan yaz, WhatsApp grubumuzu alalım o zaman değerli kardeşim.
Şu an internet burada herhalde az arkadaşlar. Çünkü birçok artık bakın WhatsApp numaramızı arkaya. Lüks Kadife'yi 97'den aldım maliyetle. Ne yazık bekleyeceğiz demiş. Lüks Kadife gidecek Sevinç ablam, sıkıntı yok. WhatsApp numaram açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. Osman bu. Naten daha düşer mi demiş. Naten bence yeterince düştü. Daha da Naten'in düşmesi için ne kadar gerekli? Şimdi yine onda bir işlemler yapıldı. Esen de dahil. Bunu Esen'in son dönemlerde işte borsacı dedi falan bayağı söylemeye çalıştı. Daha sonrasında da düşüşler yaşandı bakın. Bu operasyonlar yapılıyor. Satışlar gelmeye çalışılıyor. Bu dönem borsada milletten mal kapma telaşında olanlar çok. Onun için dikkatli olun. Eren kardeşim WhatsApp'ta yazdım demiş. Tamam, canlı yayın sonrası ben dönüş yapacağım kardeşim. Sıkıntı yok. Bütün her yazanlara ben canlı yayından sonra dönüş yapacağım. Sıkıntı yok. WhatsApp grubumuza da alırız arkadaşlar. Ses görüntü nasıl arkadaşlar bu arada? Ses görüntüyü bir kontrol edelim. <clears throat> Bugünkü hissemiz TGS dış ticaret arkadaşlar. Bakın 63'lerde şu an yine bizim beğendiğimiz sermayesi düşük, lotu az, karlılığı iyi gitmesi olası hisselerimizden. Ses şahane demiş. Onur Urban hangi hisseden bahsediyoruz kral demiş. Onur Urban söylüyorum işte. TGS dış ticaret arkadaşlar bakın. Şu an işte olanlar, çalışanlar, canlı yayınımızı izleyemeyenler, akşam izleyenler araştırsın, baksınlar bizim verdiğimiz hisseleri illaki veya illaki araştırmadan yönelmeyin. Yani çevrenize de tavsiye ederseniz gerek kanalımız gerek verdiğimiz hisseleri sizler de araştırın, sizler de bilgiler verin. Uzun vade değil, orta vadede Eren Cem Fırat, buradan verdiğim hisseler, canlı yayından verdiğim hisseler, YouTube'dan verdiğim hisseler, orta uzun vadede hisseler. Kısa vadeli hisseleri WhatsApp grubumuzdan veriyoruz. WhatsApp grubumda bak aşağıda yazıyor. Hayırlı cumalar Kahraman Fikri. Naten artık dipleri gördü. Buralardan toplanırım diyenlere. Tabii ki alınır. Ruh adam demiş ki hangisi demiş. Bak tekrar söylüyorum. TGS dış ticaret. TGS yazarsanız çıkar veya TGS dış ticaret yazsanız gene çıkar değerli kardeşim.
Sormak istediğiniz hisselerde sorabilirsiniz. Sizlere bugün hayırlı bir cuma gününden. Fazla tabii ki şu an evet bak yazdı aşağı TGSAS, TGS dış ticaret. 8 milyon 600 bin gibi bir lotu var. Kazandıracak güzel hisselerden. Bayrak da çıkacak inşallah Fulya Hanım. Borsa çıkıyor ama daha borsa buralarda hiç yani çıkıyor denmez. Sadece toparlıyor. Yükselişler başlayacak borsada 2025 yılında. Gerekli karları gerekli hisselerde yapacağız arkadaşlar. Ona şüpheniz olmasın. Ama bizleri takip edin. Verdiğimiz hisseleri takip edin. Diplerde olan hisseleri almaya dikkat edin arkadaşlar. Yukarılardan. TGS dış ticaret 62.55 bekleyelim mi abi demiş. Bekliyoruz tabii ki Ruh Adam. İsmi de garip Ruh Adam da şu Ruh Adam ismini <laughs> değiştirse iyi olur yani. Tepki veriyor değil, yükselecek Fulya. Hiç korkun olmasın. Çok güzel yerlere gelecek. Elinizde zararda olan hisseleri inşallah toparladığımız gibi yükselmesinden beklenti olduğumuz hisselerde de çok güzel kazançlar sağlayacağız arkadaşlar. Yeni gelin arkadaşlar beğenilere basalım. Bakın burası da yine Nevşehir Avanos'umuzun görüntüleri, manzaraları. Aşağısı da Kızılırmak. Mecit Kaya iyi yayınlar. Devam mı? Türk İlaçça demiş. Devam. Hayat sana güzel demiş Nur Öztekin. Neden bana güzel Nur Öztekin? Gelebilirsiniz yani sizler de tatil zamanı Nevşehir, Kapadokya, Avanos buralara yaz kış gelebilirsiniz. Biz İstanbul'da perişanız demiş Nur. Yani şimdi İstanbul da aslında güzel. Ben de mesela İstanbul'a gezmeye geliyorum. İstanbul'da gezilecek çok yerler var. Çok güzel oralar demiş. Aynen Nur Hanım. Kapadokya her mevsim çok güzel. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var Kapadokya'da. Yani İstanbul'dan işiniz bittiği zaman, tekstil işinden fırsat bulduğun zaman örneğin Nur Hanım veyahut da diğer bütün takipçilerimiz Buralara gezmeye, dinlenmeye, peri bacalarını gezmeye sizlere otantik bir hava sunuyor. Gerçekten atmosferi değişik arkadaşlar. Biraz da böyle büyük şehirlerde kalanlar hem sakinliği hem gezme fırsatlarıyla biz de tanıtıyoruz işte Nur Hanım, gezmek isteyenler için. Saçma şey yazanları engelliyoruz arkadaş lütfen. Lütfen hayır mübarek gün öyle şeyler yazmayalım. İstanbul çok kalabalık. Evet, İstanbul kalabalık ama İstanbul'un da gezilecek yerleri var Nur Öztekin. Nur Hanım, yani ben İstanbul'u gezmeyi seviyorum. Tabii gezmeyi seviyorum İstanbul'da <laughs> çalışmayı değil. Ama sizler de mesela İstanbul'da güzel yerler, güzel tarihi yerler olduğunu bilerek yaşamakta, oralarda gezmekte daha bir güzel. Yani ülkemiz zaten cennet, her şehri farklı farklı güzellikleri var arkadaşlar. Burası da bizim İç Anadolu'muzun, Nevşehir'imizin Kızılırmak içerisinden geçen tarihi yeri. Avanos arkadaşlar, tarihi evleri var. Buranın tabii en büyük özelliği çanak çölmek atölyeleri var aşağılarda arkadaşlar. Hani bu testiler yapılıyor ya, çölmekler, seramikler. Onlar Avanos ilçemizde mevcut. Aşağılarda atölyeler var. İşte testi atölyeleri. Örneğin bu testi kebaplar var ya, işte Kozaklı'nın, Nevşehir'in testi kebapları. O testi kebaplarının testileri dahi buradan yapılıyor. Buranın özelliği işte bu testilerin Kızılırmak'ın getirdiği alüvyonlardan oluşan killerle beraber yüzyıllardır Hititlerden beri çanak, testi, kil yönünde ilerlemiş bir ilçemiz, tarihi bir ilçemiz arkadaşlar. Nevşehir Avanos. Ben ara ara zaten buradan canlı yayınlar yaptığımızda sizlere her zaman belirtiyoruz arkadaşlar. Bugünkü hissemiz, tekrar söylüyorum arkadaşlar, TGS Dış Ticaret. TGS Dış Ticaret yazdınız mıydı çıkar arkadaşlar. Dagi Holding'i POL artık satın arkadaşlar. Bakın şişmiş hisseleri belli yerlerde satmasını bilin. Alım yerlerini bildiğiniz gibi hisselerin satım yerlerinde iyi bilin. Birçok hissenin satım yerlerini bilmiyorsanız WhatsApp'tan yazın. WhatsApp grubuna üye olun arkadaşlar. Sizlere elinizdeki kârda olduğunuz hisselerin de satış yerlerini WhatsApp grubu üyelerime vereceğim arkadaşlar. Çünkü hisselerin alış yerlerini bildiğiniz gibi satış yerleri de çok önemli. Bu yüzden hisselerin satış yerlerini sormak istediğiniz hisseleri, elinizdeki portföydeki hisseleri sormak isteyenler de WhatsApp numaram aşağıda yazıyor bakın 0553 364 14 31 arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olalım.
Canlı yayınımıza katılamayanlar da sonradan izleyenler de lütfen yani canlı yayınımızda olmadınız diye atlayarak izlemeyin. Zamanınız olduğu müddet içerisinde canlı yayınlarımızı canlı yayınlar bölümünde hepsini izleyin. Çünkü sizlere ara ara gerekli bilgileri buradan aktarmaya çalışıyoruz. Bakın PVOL'de ben sizlere çok söyledim. Şimdi de gördükleri söylüyorum. Satış geldi miydi? Mesela bugün de ne yaptım? Megap. Ben ne dedim? Megap'a dün veya bir gün Megap'ta dikkatli olun. Megap içi boş ise dedim. Neden? Çünkü brüt yasağı vardı. Alanlar satış veremiyordu. Alanlar satış veremiyordu. Aynı gün içerisinde ve tavandaydı. İki sefer tavan yaptı, üç sefer tavan yaptı. Bugün eksi 5'lerden açtı. Çünkü brüt yasa bir gün sonra kalktığı için Megap'ı dikkatli olun dedim. Megap'a yakalanmayın dedim. Zaten Konkordato ilan etmiş bir hisse. Şu anda dahi kesinlikle ben Megap'a bulaşmanızı istemiyorum arkadaşlar. Megap'ı soranlara da bu son uyarımız olsun arkadaşlar. Kalyon Enerji niye gitmiyor demiş. Yani şimdi halka arz olmuş hisselere yorum analiz yapabilmek için ne grafik olarak bakabiliriz ne de hisseyi tam bir şekilde tanıyabiliriz. Borsa içerisindeki bir hisseyi mali olarak tanımanız, patronunu tanımanız, hissenin borsadaki işlemlerini tanımanız için yeterli değildir. Borsadaki hareketliliklerini, grafiklerini tanıyabilmek için de o hisseyi en az 6 ay falan bir bilmek, takip etmek gerekir. Bu halka arz olmuş hisselerin birçoğunu tanımıyoruz. İşlemlerindeki hareketliliklerin, yükselişlerinin sebeplerini de bilmediğimiz için bu ani borsaya halka arz olup ani yükseliş yapan hisselere dikkat etmeniz gerekir. Her zaman söylüyorum, buna Kalyon Enerji'de dahil değerli arkadaşlarım. Yeni gelen arkadaşlar lütfen hemen bir beğenilere basıp kanalımıza bir zahmet abone olalım. Şöyle manzarayı tekrar göstereyim arkadaşlar. Aşağısı da Kızılırmak. Fatih Şahin hoş geldin. Rempol'ü sormuş. Rempol'ü en son Saffet mi pazarlamıştı? Dikkatli olun, biz orta vade ama uzun vade 60'ları görür. Rempol her zaman söylüyorum bakın. Rempol uzun vade 60'ları görür arkadaşlar. O yüzden Rempol'ü elinde olanlar uzun vade için almışlardır. Kısa vade için hiçbir zaman ben Rempol'ü önermem yani. Onu da söyleyeyim.
İşte bazen canlı yayınlarımız o kadar akıcı geçiyor ki bakın yarım saat geçmiş. Ben bu canlı yayınımı yarım saatlik açmayı düşünmüştüm. Yarım saatimize de yaklaşmışız arkadaşlar. 28 dakika olmuş. Son sorularınızı alalım. Elindeki portföye baktırmak isteyenler de yine WhatsApp'tan açıklamalar kısmındaki WhatsApp'tan yazabilirler değerli kardeşlerim. Canlı yayınımıza katılamayıp sonradan izleyenler de mutlaka hepsini izlesinler. Sasa'da son durum nedir demiş. Ya Sasa artık eski Sasa'yı beklemeyin bak. O 100 kat, 200 kat gidecek Sasa'yı beklemeyin. Zaten en sonunda %700 bölündü. Lotlarını da çoğalttı. Artık ağır bir Sasa'dan bahsediyoruz. Tabii bizim borsamızda yeni gelen arkadaşlar olsun, son 1-2 senelik borsacılar olsun, bir hissede bir kar etti miydi, bir hissenin bir yükseldiğini gördü müydü? O hisseden hep aynı hareketleri bekliyorlar ama Sasa'daki o eski hareketleri artık beklemek biraz acemice olur diyelim. Peki arkadaşlar, bugünlük yarım saatlik canlı yayınımın sonuna geldim. Tekrardan herkese hayırlı cumalar dileyelim. Nevşehir Avanos'tan 7 Mart'tan Ramazan'ın 7'sinden herkese hayırlı günler olsun, hayırlı Ramazanlar olsun. Her günkü düzenli canlı yayınımız devam edecek. Sizlere bilgiler aktarmaya devam edeceğiz. Hisseler vermeye devam edeceğiz. Elinizdeki portföye baktırmak isteyenler, elindeki hisselerin satış fiyatlarını kısa vadeli, orta vadeli, aylık günlük notları WhatsApp grubumuza veriyoruz. WhatsApp'tan yazıp WhatsApp grubumuza üye olabilirsiniz. WhatsApp numaram açıklamalar kısmında mevcut arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.